Ya şimdi e, bir deli adam kendine kral zannetti ve Sovyetler Birliği yeniden kurmaya çalışıyor. Yani geçen şehirler, yani geç, e, geçmişte kalmış fosilleri kaldırıp e, tüm ülkeleri, yani e, o eski Sovyetler Birliği'nin Ukrayna, e, Belarus, Gürcistan, ondan sonra Moldova, ya eminim Bulgaristan'da, Polonya'da, yani hepsini Sovyetler Birliği yeniden kurmak istiyor. Ama nasıl kuruyor? Yani e, roketleri atarak, insanları öldürerek, binaları yıkarak, çocukları öl- öldürerek, yani bunu tabii ki yani bu, bu, bu inanılmaz bir şey. Bu, bu protesto onun için.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!